Evet arkadaşlar, Eylül ayının yirmi dokuzundayız. Erik ağacı çiçek açmış. Yani bu normal mi? Nasıl olmuşsa bahçeye geldim ve erik ağacı çiçek açmış. Can eriği. Şaşırtıcı. Şu an zeytinler siyahlaştı. Zeytin toplama zamanı. Ama erikler de harekete geçmiş. Bunlar da hurma. Biberler soldu zaten. Çekilecek artık. Badem ağacı da yapraklarını döktü. Elma ağacında da bir şey yok çiçek ama erik ağacı iyi bir çiçek açmış. Her yerde çiçek var dallarında.